Mesut Bey, günün hisse analizinde ikinci hissemiz gübre fabrikaları.
Evet, gübre fabrikaları da sektörde çok olumluydu. Özellikle Rusya krizinden sonra çok daha önem arz etti bu gübre sektörü şirketleri dünya genelinde ve gübre fabrikası da geçmiş senelerde de ciddi anlamda primlenmesine rağmen temel anlamda da olumlu olmasıyla birlikte güzel bir yükseliş sergiledi. Gördüğünüz gibi Temmuz ortasından başlayan, Temmuz başında 70 liradan işte 230 liraya kadar 3 kat artan trend içerisinde giden ve 3 kat değer kazanan bir şirket görüyoruz. Bir grafik görüyoruz daha doğrusu. Tarihi zirve bölgelerini test etti. Daha doğrusu trend direnci olan da 225 bölgesini test ettikten sonra piyasa satışları ile birlikte bir miktar geri çekildi ve dün 22 günlük hareketli ortalama bölgesinden ayrıca bir önceki dip bölgesi olan 190'larda destek buldu ve gün içerisinde de dün tepkilerde güzel bir hacim artışıyla birlikte güzel bir tepki gösterdi. Şimdi tarihi zirve bölgelerine yakın seyrediyoruz. Hatta şöyle baktığımız zaman şurada kapanış bazında bakarsak burada tarihi zirve kapanışları yaklaşık 215'li seviyelerde, her ne kadar 223'leri test etse bile bir miktar negatif uyumsuzluklar gözüküyor RSI göstergesinde, kısa vadeli göstergelerde ama henüz böyle net bir satış anlamına gelecek bir şey görülmüyor. Burada yeni bir pozisyon için mevcut pozisyonlar korunabilir. Mevcut pozisyonlarda 190 dünkü gördüğü seviye 22 günlük hareketli ortalama. Belki bir altta trend, güzel bir trend çünkü. Bu trendin geçtiği 178 bantı, 178-190 bantının altında kapanışlar olmadığı sürece mevcut pozisyonlar korunabilir. Yeni pozisyon için en azından tarihi zirvelerin üstünde yeni bir kapanışlar görmek gerekir. Özellikle bu kapanışların hacimli olması önemli. Kapanışlar görülmesi halinde yeni bir pozisyon için değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Göstergelerde bir miktar geri çekilme olsa, yani ana destek bölgelerine doğru geri çekilmeler belki daha sağlıklı olacaktır güç kazanması açısından. Dediğim gibi yukarıda artık 223'ler yani zirve bölgeleri geçilmediği sürece ben bir miktar ana destek bölgelerine kadar bir geri çekilme olur diye, olabilir diye düşünüyorum. Ayrıca bakın bu sert yükselişin %20 Fibo seviyesi de yaklaşık dünkü gelen ve 22 günlük hareketli ortalamanın da bulunduğu işte 185-190 bantında geçtiğini görüyoruz. O nedenle de bu bölgenin yani trendin altında bir kapanışlar olması halinde satış baskısı sertleşebilir. Mevcut pozisyonlar için veya yeni alınacak pozisyonlar için kabaca bu trendin altında bir kapanışlar görülmeye başlandığı halinde stop olunması faydalı olur diye düşünüyorum.
Günün hisse analizi yayınının da böylelikle sonuna geldik. Twitter'daki anketimize katıldınız ve sizlerin belirlediği iki hisseyi de bugün Mesut Kurt cevapladı. Videonun altına yorumlar kısmına da yine analizinin yapılmasını istediğiniz hisseleri yazabilirsiniz. En çok oy alan hisseyi de ilerleyen günlerde yine kanalımızda değerlendiriyor olacağız. Şimdiden herkese iyi hafta sonları diliyorum ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
İyi tatiller.